Herkese yepyeni bir E T S iki videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün E T S ikide Anatolian Map'teyiz. Bu harita arkadaşlar şu anda şu şekilde göstermek istiyorum. Kuşadası'nı barındırıyor bünyesinde. İsminden de anlaşılacağı üzere Anadolu haritası. Ee, yani projenin ismi aslında Anadolu haritası. Biz Türkçe'ye o şekilde çevirebiliriz. Mehmetcan Özdemir tarafından yapılıyor. Tek başına yapıyor haritayı. Aşağıdaki açıklama kısmından siz de indirebilirsiniz. Şu şekilde birebir ölçekli Kuşadası, işte Kuşadası Limanı diyor. Biz de oraya gideceğiz. Şu şekilde Kuşadası merkezdir herhalde burası. Şöyle outlet var, Davutlar var. Böyle güzel bir projeye doğru ilerliyor diye düşünüyorum. Şimdi bu da bize oyunun ilk vermiş olduğu yük, beraber götürmek istedim. Beraber keşfetmek istedim. O yüzden de bunu tek başıma götürmeyeceğim. Sizlerle beraber götüreceğim. Daha sonrasında da kendi aracımızı alıp yine bir sefer tarzında bir şey yaparız. Yani haritayı keşfetmeye başlarız. Böyle birebir ölçekli bu tarz projelere her zaman destek vermek gerekiyor. Her zaman arkasında durmak gerekiyor. Çünkü e, yani insanlar bir şekilde yapabiliyorlar. Görüyorsunuz yeni içerikler çıkıyor. Yeni güzel e, yerler, detaylar görebiliyoruz. Burada böyle ufaktan topraklı bir yol var. Bayağı sıkıntılı, buraya ne olmuş lan? Yani bu tarz olaylara her zaman e, işte eğrisine eğri, doğrusuna doğru denebilir. Yeni tavsiyeler verilebilir. Ama dediğim gibi yani destek vermek gerekiyor. Arkasında durmak gerekiyor. Ha bu arada şimdi bende de eksik olduğu için şöyle bir arkadaş yorumlarda sormuştu. Kameraları neyle bu kadar rahat hareket ettirebiliyorsun diye. Şu şekilde sola bakma A'da, sağa bakma D'de. Daha sonrasında fare ile kontrolü de, yani fare ile çevirmeyi de Z'ye atamışım. İç mekan yakınlaştırmayı da farenin orta tuşu. Bunu bir arkadaş sormuştu. Ona da hemen buradan cevap verelim. Daha sonrasında ise iç mekan kamera sağa bakma C T R L, iç mekan sola bakma Shift. Bunların hepsini şimdi size göstereyim oyunda ne işe yaradıklarını. Shift direkt sola bakıyor. C T R L direkt sağa bakıyor. A'ya bastığım zaman bu şekilde yumuşak geçişler yapıyor. D de aynı şekilde sağ tarafa yumuşak. Z'ye bastığımda mouse'la birlikte istediğim gibi kontrol edebiliyorum ama direksiyonu şu şekilde edemiyorum. Bu da zaten iç mekanda zoom. Yine sefere çıkamıyoruz çünkü bir arkadaş da grafik ayarlarını gösterir misin demişti. Grafik ayarlarım da bu şekilde, şöyle yavaşça göstereyim, artık durdurup bakarsınız, yani bunu fazla bir anlatmaya gerek yok. Bu şekilde grafik ayarlarımız var. Ayarlarımız da böyle. Ya aslında burada benim ayarlardan daha çok haritayı konuşmamız gerekiyor. Saygısızlık olmasın. Yine yola çıkamıyoruz. Şuradaki yankı sesini de kapatmak istiyorum. Şimdi yeni bir profil açtığımız için onu da söyleyeyim. Haritayı kullanmak için yeni bir profil açmanız gerekiyor ve yeni profilde de tabii ki mod yöneticisinden seçip daha sonrasında mod yöneticisinden seçip Avrupa'yı, o sekmeyi aynı Grand Utopia haritasını kurarmış gibi oradan da Anatolian Map'ı seçmemiz gerekiyor. Ve böylelikle bu haritada oynayabiliyorsunuz.
E, birebir ölçekli olması böyle hani bakacağız şimdi şirketler falan nasıl. Umarım böyle sıkıntılı şirketler vardır. E, düz yoldan daha çok böyle hani tırların belki gerçekte giremeyeceği veya girdiğimiz zaman bayağı zorlanabileceği yollar olursa tabii ki biz her zaman arkasındayız ve her zaman bunlar bizim hoşumuza gider yani. Ee, az önceki gelmiş olduğumuz yol ona benziyordu. Mesela şurası bayağı tırın hani tek başına gidebileceği bir yol. Gayet güzel. Zaten trafiği de ona göre ayarlamışlar. Ayarlamış. Dediğim gibi Mehmetcan Özdemir arkadaşımız yapıyor. Artık yaşını bilmiyorum. Arkadaşımız, abimiz veya kardeşimiz. Bu arada şunu da belirtmiş açıklamalar kısmında. Siz de gidip okuyabilirsiniz. Size vermiş olduğum linkte. Siz de zaten başka bir, hani ben doğru linkleri vermeye çalışıyorum. Genellikle eğer ki çok e, ben, ben de kandırılmıyorsam sizlere genellikle hep doğru linkleri vermeye çalışıyorum. E, açıklama kısmında yazıyordu. Yani tüm sistemlerde uygun çalışacaktır. Yani en kötü sistemde bile harita modumuz iyi çalışır gibi bir ibare eklemişti oraya. Siz de indirin, bir deneyin bakalım, hani belki sizin de hoşunuza gider, şey yaparsınız. Ayrıca şu da var. E, tüm D L C'leri istiyor. Bunu da eklemeden geçmeyelim. Tüm D L C'leri istiyor. Böyle yavaş yavaş gideceğiz. Bakacağız sağlarda sollarda ne var. Tabii ki ufak tefek hatalar olacaktır. Zaten versiyon bir. Şurada öyle bir dinlenme tesisi var. Ee, haritanın birebir olduğunu söylüyor. Yani şu anda burası gerçek hayatta var. Yani bu bölge. Kendi ifadeleri bu şekilde. Ya ufak tefek bu haritalarda böyle hani açılmalar, bir şeyler vardır tabii ki. Çünkü hani testi de kendisi yapıyor. E, haritayı da kendisi çiziyor. Tabii ki bu birazcık problemli. Topluluğun geri dönüşüyle bir şeyler yapacaktır, düzeltecektir. Yani bazı e, daha farklı hani harita modlarında şöyle bir imkan olabiliyor mesela. E, beş altı kişi çalışıyorlar. Bir kişi gözden kaçırdığı zaman diğeri onu uyarabiliyor, düzeltebiliyorlar falan. Hani bir grup çalışması, ekip çalışması. Eğer bu arkadaşımız tek başına çalışıyorsa anlayışlı olmak gerekiyor. Dediğim gibi zaten hani hem haritada kendin çalış, o harita editör sayfası da bayağı sıkıntılı yani. Hem orada kendin çalış, kaç saatse artık beş altı saat diyelim ki verdim beş altı saatini. Daha sonrasında hani girip de bu şekilde e, oyun oynayamazsınız. Yani bunu oyunu oynayan kişiler, e, testerlar diyelim. Testerların keşfetmesi gerekiyor o hataları falan. E, ben anlayışla karşılayabiliyorum. Buradan sağa bir giriş var. Mahalle arasına sokuyor bizi. Vay.
beş ile gidin diyor ama. Neyse oraya bir bakarız lan. Hoşuma gitti bak. Böyle şeyler dediğim gibi her zaman seviyoruz yani. Burada bir limana gitmemiz gerekiyor. Ya arkadaşın yazmasına göre her yer birebir hani gerçek olarak geçiyor. Şu anda mesela Kuşadası'na gitsek herhalde burayı görürüz diye düşünüyorum. Tabii ki harita bugün de ne kadar fazla E S C'ye bastık ya. Haritanın devamı gelecektir. Hem kendini geliştirir hem de haritayı geliştirir bu konuda. Ondan dolayı sıkıntı yok. Yani böyle projeler her zaman dediğim gibi oyuncuları kazandırır. Biz de başarılarının devamını diler. Allah! Lan freni kıstık hemen. Bir ara, ayarı değiştirdiğimiz zaman hemen problem çıkıyor ya. Bu ilk işimiz dediğim gibi. Bunu park etmeyle uğraşmayacağım. Şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, aracımızı aldık, kendi aracımızı. Yalnız çekici galerilerinde birazcık sıkıntı var. Şu anda bu Scania'yı mod olan serileri var ya, Scania'nın tüm serilerini oyuna ekliyor. İşte P serisi, G serisi falan. O moddan aldım. Şu şekilde çekici galerilerine girdiğim zaman keşfettim ama böyle üst üste binmişler falan. Böyle birazcık enteresanlık var. E zaten bunu seçmediğim zaman şöyle Volvo'da var, M A N'da var ama şu şekilde satın al dediğim zaman araç bulunmuyor diyor. Aynı şekilde Volvo için de geçerli. Ben de gittim mod olarak onu ekledim. Bu Scania'yı alabildim. Fazla bir şey yapmadım. Eğer bu haritanın devamında şey yaparsak aracı güncelleriz, bir şeyler ekleriz. Şöyle çıkalım birazcık, sağda solda neler var. Bakalım bizlere neler vaat ediyor. Şimdi buradan böyle bir çıkış var ama buradan abi tır, oha. Buradan tır çıkar mı? Bu ne? Ne yapacağız? Dur bakayım. Camları da indirelim bakalım. Baba buradan tır. Neyse. Birazcık dorseyi tabi yanlış getirdik biz ama tabelayı almadan aldık mı tabelayı? Almadık. İyi, güzel. Şu dingili de kaldıralım. Çıkacağız herhalde ya. Çıkarız. İşte abi challenge dediğim budur. Geleceğim buraya bu araçla. Kalacaksın. <laughs> Videonun da fazla uzun olmasını istemiyorum aslında da. Daha fazla video yapıp keşfetsek çok daha iyi olabilir. Şu şekilde kurtarır herhalde ya. Aynen kurtarıyor kurtarıyor. Tamamdır. Yani böyle alanların olması her zaman benim sevdiğim şeylerdir. Ama burası bayağı ekstremmiş yani, zor bayağı. Burada köpek var, aman dikkat. Burada da çok fazla korna işlerine girmeyelim. Şimdi tek yön diyor, bizi sağdan götürüyor. Ee, şurada bir alan var. Burası çarşı pazara doğru gidiyor şu şekilde. Biz şuradan gideceğiz galiba. Ya G P S'le ben tekrardan şu limanı işaretledim de oraya gidemiyoruz. Aynen. Buradan gidelim. Orası tek yön diyor zaten. Tek yön olarak gidelim bakalım.
Şurada bir manzara izlemek için şeyler var. İnekler, atlar falan. Böyle mahalle aralarından gidiyoruz. Ya umarım bu haritayı bir şekilde hani başarabilir, bir yere getirebilir. Çünkü şu andaki hani düşünülen olay çok güzel. Yani düşün, o akla gelen, akılda canlanan olay dediğim gibi çok güzel. Orada G P S'de gözüküyor ama umarım başarabilir. Şu şekilde sağa sola da bakalım ya. Abone olun diyor bu arada Anatolian Trucker YouTube kanalına. Buradan da reklamını yapmış olduk. Sıkıntı yok. Bizim buradan da bir yol var ama diğer taraf kapalıydı. Belki bir tuzak olabilir. Kestirme deyip oradan geçersin. Tak abi burası ne ya, sorunlu falan gibi bir şey yaşanabilir. Bu şekilde burada bir göbek var sanıyorum. Aynen. Buradan nereye gideceğiz? Şurada güzel bir heykel var. Of, tam dağın üstünde. Herhalde gerçekte de vardır. Oraya tır girmiyor herhalde ya da belirli bir yükseklikten sonrası girmiyor. Biz nereden gideceğiz abi? Burası bayağı karışık ya. Tekrar bir bakayım. Tamam. Biz şuradan şöyle döneceğiz. Buranın çıkışı nasıl olur acaba? Bayağı sıkıntılı bir yokuş. Hop. O dayıya yol vermemiz lazım. Gel gel. Ama biz de tırız yani. Sen orada bekleseydin keşke yokuşa dalmadan önce. Bayağı keyifli ya. Yani şunlar güzel. Tabii ki haritanın ufak tefek yerlerinde sorun olacaktır falan ama dediğim gibi. Ha, bana kalırsa mesela neler eklenebilir? Bu tarz evlerin olduğu yerlere mesela, e, nerede görmüştük? Promos'ta görmüştük. Bu tarz evlerin olduğu yere mesela tır parkları eklenebilir. Nasıl tır parkı? Mesela çekip uyuyabildiğimiz yerler var ya. Mesela ben bu tırı şuraya park ediyorum diyelim ki. Şu şekilde park ettim buraya, o arabanın olduğu yere. Burada bir yerde benim evim varmış. Tırı da buraya koydum. Mesela bu şekilde bir şey eklenebilir. Bana kalırsa güzel olur. Onu da Promos'ta görmüştük zaten. Yani evlerin yanında böyle tır park alanları var. Adamın tabelasını almayalım.
Böyle tır park edebileceğimiz, uyuyabileceğimiz alanlar var. Oyundaki uyuma yerleri var ya. Onun gibi bir şeyler yapılabilir. Tekrardan biz limana geldik. Az önceki görmüştük. Market falan var. Gayet güzel. Böyle multiplayer'da da, yani konvoy modunda da keyifli olacağını düşünüyorum bu haritanın. Burada atamızı daha iyi görebiliyoruz. Ee, sahil var. Sahili gördüm az önce. Sıfır kamerasından gidiyordum. Oraya da artık seride, yani devam serisinde şey yaparız. Tekrardan limana geldik dediğim gibi. Allah. Lan bu sağ çamurluklarda bir şey var. İki gündür takıyorum bir yerlere. Vuruyorum yani. Yani şirketi batıracağız sağ çamurluk kala ala. Aa, buraya otobüsle de geliriz ha. Harbiden bir tane otobüs moduyla da gelinir buraya. Tur yapmış oluruz. Çok iyi olur. Sadece tır değil, tur da yapabiliriz. Neyse, bugünlük bu kadar ama kendi aracımızı da aldık. Artık inşallah devam ederiz. Ne oluyor la orada? Orada bir problem var. Aha, şu dorsede de bir problem var. Neyse, olur. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir harita modunu inceledik. Bu şekilde piyasaya yeni modların kazandırılması her zaman bizler için, biz oyuncular için, oyunu sevenler için her zaman iyi oluyor biliyorsunuz. Umarım başarılarının devamı gelir. Şimdiden de ellerine, kollarına, zamanlarına sağlık. Bu tarz harita yapımcılarının, herkesin mod yapımcılarının falan. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi açıklama kısmından sizler de indirip oynayabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.